Merhabalar, ben Emine Aktürk. on yedi Nisan iki bin yirmi iki yılında İzmir'in Bergama ilçesinden bisikletle yola çıktık. Ee, bisikletle yola çıkmadan önce e, aslında şöyle doğuyu sadece gezip kültürünü öğrenip gelmek de amacımız ama daha sonra benim bir geçirdiğim kanser hastalığımın üzerine e, doktorumun e, yönlendirmesiyle kanser hastalarına umut olmak için e, bir hobinin e, hastalığa nasıl iyi geldiğini, iyileşme sürecindeki o e, güzel geçen zamanı insanlara göstermek için de aslında yola çıkmış olduk. E, tahminen iki bin beş yüz civarı, iki bin beş yüz kilometre civarı yol yaptık. E, yola çıkmadan önce bize birçok kişi işte e, dikkat edin, işte sınırlara gideceksiniz, Iğdır'da ne işiniz var falan dediklerinde çok da aslında kulak asmadık. E, gidebildiğimiz kadar gideriz dedik ve e, hedefimize ulaştık. Şu an Iğdır'dayız. Buraya kadar Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da en ufak bir sorun yaşamadık. İnsanları o kadar ilgili, o kadar misafirperver, her türlü e, sorunumuzu söylediğimizde yardımlarını hiç esirgemediler. E, kesinlikle ön yargılardan kurtulmaları gerekiyor. Türkiye'mizin her yeri çok güzel. E, burada turumuzu sonlandırıyoruz. E, şu an Ağrı Dağı'nın eteğinde, e, Melekli Köyü'nde Ağrı Dağı'nın lavlarının püskürttüğü son Iğdır'ın son köyündeyiz. E, Ata Ocağı'ndayız. Burada böyle bir mistik bir e, köymüş, mistik bir ev gördük. Çok emek var. E, içeriği gezdik. E, kültürel miraslarını saklamışlar. E, müze halinde. Fakat e, resmi müze değil, insanlara açık, kültürü öğretilen bir yer. Şu an burada olmaktan çok mutluyuz. E, Ata Ocağı'yla birlikte sanat sokağı, sokaklar da çok güzel. E, Iğdır'da, Iğdır'ın bir köyünde böyle bir yerin olması beni hem mutlu etti, hem bilgilendik. Bu bilgilerimizi yazılarla aktaracağız. Size çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
İsmim Arzu Elibol. Ee, Emine ile birlikte bu turu başladık on yedi Nisan'da. Çok şükür hiçbir sıkıntı yaşamadan biraz ön yargılarla çıktık. Bunu itiraf ediyorum. E, fakat şunu gördüm ki o kadar modern, o kadar e, en, entelektüel insanlar var ki doğuda hiç düşündüğümüz gibi değil. Son derece güvenli. Biz sıradan iki tane kadınız ve yola çıktık, uyarılar aldık. İşte dikkatli olun, şu olabilir, bu olabilir gibilerinden. Ama inanın o kadar yardımsever insanlar var ki memleketimizde herkes her zaman hiçbir endişe etmeden yollara çıkabilir ve şu anda Iğdır'a vardık. Dönüş noktasındayız artık. Tabii ki çok mutluyuz. Çok güzel hikayelerimiz var anlatılacak, tanıtacak.
Ve şu anda Emine'nin de bahsettiği gibi harika bir gizli bahçe diyelim, Ata Ocağı diye bir e, kültür evindeyiz. Kültür ve müze evindeyiz. Özel e, bir mekan burası. Herkesin görmesi gerektiği, herkesin e, tatması, kokusunu, meyve ağaçlarla dolu burası, çiçeklerle dolu, görmesi gereken bir mekan. Sahibi de son derece coşkun hocamız, e, bilgili e, ve bize bir sürü bilgiler anlattı. Buranın e, tarihiyle ve e, kitaplarından bahsetti. E, mutlaka gelip görmeniz gerekiyor. Ya anlatılmaz, görmeniz gerekiyor. Çok teşekkür ederim. Güneşin doğduğu kent Iğdır'dan.
Sağlığın doğduğu şehir Bergama'ya selam olsun.